Şimdi on sekiz Mart iki bin on beşte Ağrı ilinde düzenlenen Nevruz kutlamalarında Ağrı Belediye Başkanı Sırrı Sakık, Mustafa Kemal'in askerleri izleyenlere general olsanız ne yazar, İt sürüleri diye terbiyesizce, ahlaksızca bir konuşma yaptı. Ben de Mustafa Kemal'in bir askeri olarak, vatanına, milletine, bayrağına ve atasına bağlı bir insan olarak, kundaktaki bebeklerimizi öldüren, gencecik öğretmenlerimizi, gencecik doktorlarımızı kurşuna dizdiren, eli kınalı askerlerimizi şehit eden, vatanımızı, milletimizi bölmeye çalışan, bayrağımıza ihanet eden, bayrağımızı indirmeye çalışan, Türk-Kürt düşmanlığı yaratan ve Türk-Kürt kardeşliğini bozmak adına nice canlar yakan, P K K'ya hizmet eden Sırrı Sakık hakkında Mustafa Kemal Atatürk'e ve Yüce Türk milletine hakaret ettiğinden, ayrıca halkı kin ve öfkeye sürüklediğinden dolayı İskenderun Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulundu. Şimdi ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti. Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Ülkemizin sınırları belli. Ülkemizin bayrağı belli. Ay yıldızı belli. Bundan rahatsız, bunlardan rahatsız olmayanlar, Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Müslümanıyla, Hristiyanıyla. Hepsi kardeştir. Hepsi bizim kardeşimizdir. Biz Türk ve Kürt kardeşlerimizle burada yıllarca bir arada yaşadık ve yaşamaya devam edeceğiz. Bu oyunlara aldanmayacağız. Bunlardan, bu saydıklarımdan rahatsız olanlar varsa, rahatsız olanlar varsa ki var, kimse onlara bu ülkede zorla yaşayın demiyor. Beğenmiyorsanız, saygı duymuyorsanız bu ülkeyi terk edebilirsiniz. Bizler Kürt kardeşlerimizle birlik içerisinde beraber yaşamaya devam edeceğiz.